Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün beşamel soslu tavuk yaptım fırında. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben dört tane patatesim var, soydum. Yıkadım, bunları doğrayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay kaşığı toz biber, pul biber, tuz ekleyelim. Bir çay bardağın çeyreği bile sıvı yağ ekleyelim.
Ben fırınımı ısıtmışım. Bunu yirmi dakika pişireceğim fırında. Malzemelerimi böyle hazırladım. iki tane soğan, iki kapya biberi, üç domates, birkaç tane yeşil biber, birkaç diş sarımsak, üç parça böyle tavuk göğsü. Bismillahirrahmanirrahim. Doğrayıp hazırlayacağım şimdi hepsi. Tavaya yağımı ekledim. Etimi ekleyelim. Etim biraz pişsin. Etim biraz böyle pişti. Soğan, biber, sarımsağı hepsi beraber ekleyeceğim. Biraz tuz ekleyelim. Pişmeye bırakıyorum. Biberimiz de pişti. Domates salçası ekleyelim. Biraz da biber salçası ekleyelim. Biraz karabiber, biraz kimyon, biraz da pul biber ekleyelim.
Domates ekleyelim. Ben pişmeye bırakıyorum. Domatesimiz pişti. Bir bardak su ekleyeceğim. Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz de harcımız pişti. Patatesimiz ben yirmi dakika böyle pişirdim. Bismillahirrahmanirrahim. De böyle hazır. Ben şimdi beşamel sosunu hazırlayacağım. Bir kaşık tereyağı ekledim. İki kaşık un ekleyelim. Ben bunu iki üç dakika karıştıracağım. Un kokusu geçsin. iki üç dakika bunu böyle kavurdum. iki bardak süt ekleyelim. Ben bunu pişireceğim şimdi. Sosumuz da pişti. Biraz karabiber, biraz tuz ekleyelim. Bu da yeterlidir. Ekleyelim sosunu.
Düzeltip hazırlayayım. Şimdi kaşar peyniri ekleyeceğim. Fırınımı ısıtmışım. Şimdi fırına atacağım. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.